Neslihan Atagül ile ilgili bomba iddia. Reyting rekortmeni diziyle ekrana mı dönüyor? Son olarak Star'da yayınlanan Sefir'in Kızı dizisinde rol alan Neslihan Atagül ile ilgili flash bir iddia gündeme geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Neslihan Atagül, Engin Akyürek ile başrolleri paylaştıkları diziden sağlık nedenlerinden dolayı ayrılmıştı. Ünlü oyuncunun ekranlara ne zaman döneceği de merak konusu olmuştu. Neslihan Atagül ile ilgili flash bir iddia gündeme geldi. Atagül'ün, A T V'nin reyting rekortmeni fenomen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle ekrana dönmeye hazırlandığı öne sürüldü. yedi N C I sezonuna iddialı bir kadroyla girmeye hazırlanan E D H O, on iki ünlü ismi kadrosuna katmıştı. Ortaya atılan bu iddianın ardından, Neslihan Atagül'ün Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz kadrosuna katılıp katılmayacağına dair resmi bir açıklama yapılmasa da, hem Atagül'ün hem de E D H O hayranları büyük bir heyecan yaşadılar. Sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren Neslihan Atagül, birkaç gün önce eşi Kadir Doğulu ile Dubai'de bulunan bir otelin açılışına katılmıştı. Çöl gezisi yapan güzel oyuncu, hayat arkadaşına verdiği pozları takipçileriyle paylaştı. Dubai'de lüks bir otelin açılışına katılan Atagül, sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla da dikkat çekti. Çöl turu yapan güzel oyuncu, eşi Doğulu'ya poz verdi. Güzel oyuncu kumlara uzandığı anlarda çekilen karelerini Instagram hesabından takipçilerinin beğenisine sunmayı da ihmal etmedi. Atagül'ün pozlarına kısa sürede yedi yüz binden fazla beğeni geldi. Öte yandan Instagram'da on iki virgül üç milyon takipçisi olan Atagül, önceki günde krem rengi parıltılı ve derin yırtmaç detaylı iddialı elbisesiyle objektif karşısına geçmişti. Oyuncunun bu fotoğraflarına bir milyondan fazla beğeni ve "bu ne güzellik, muhteşemsin" gibi yorumlar gelmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.